Herkese merhaba. ETS 2'de bu bölümde ne yapacağız? Mercedes-Benz Tourismo moduyla biraz dolaşacağız, biraz da inceleyeceğiz. Çünkü şimdiye kadarki muhtemelen, yani bu benim fikrim ama başından beri burada olduğum için en azından söyleyebilirim rahatlıkla, en iyi otobüs modeli olmuş. Evet, nihayet Türkiye'de Türkler hani sonunda kendileri zaten oynuyorlar. Kendileri bu olayın büyümesini sağladı. Türk topluluğu şimdi nihayet kendi böyle baştan sıfırdan modellenmiş. Kokpiti dışı modellenmiş ve otobüs moduna sahip oldu. Herkesin eline sağlık. Ben bayağı beğendim. Çünkü yoktu yani, bir sürü mod çıktı bugüne kadar. Hepsi uyarlana uyarlana geldi. Eski Audi modellerden aktarıldı vesaire vesaire derken adam akıllı bir yani görüntüye sahip olan yapılan bir mod olamadı maalesef. En son işte eski modelleri yine uyarlayıp ne yapıyorlardı? Bagajları açıyorlardı, kapıları açıyorlardı ve kokpiti baştan sona düzenliyorlardı. O sayede biraz daha adam olmuştu o modlar. Şimdi sıfırdan işte yeni Tourismo'yu böyle modellemişler, içini dışını. Çok harika olmuş ya. Hani jantlar ve bazı birkaç ayrıntı. Yani daha doğrusu şu olması gerekiyor otobüs modunda çıktığında iyi bir modun olması için. Sadece fabrikadan çıkış modelinin olması gerekiyor. Yani ekstra parçalar takmaya gerek yok. Onlar sonraki aşamalar. Onlar eklenti. Ama normal olarak bir model olduğunda iş bitiyor zaten. Bundan sonrası konuşmaya gerek kalmıyor. Bütün ayrıntıları falan işte bu keskin hatları, bu ön tarafıyla vesaire sıfırdan modellenmiş olduğunu görüyorsun şurasına kadar. O yüzden şu an çok iyi bir otobüs modeline sahip. Ben Isparta Petrol Turizm yaptım. Edirne'den böyle çıkacağız yola da. Hani daha sonra Esenler otobüs moduna falan bakarız. Şu an değil. İçine bakalım biraz. Kokpiti yine böyle baştan sona modellenmiş. Çok iyi duruyor. Şimdi koltuklar mesela çok on numara ama koltuklar ve hani bu kadar işte ayrıntı biraz da sanırım kalitenin böyle yüksek olması, iyi görünmesi için. Bazı kişilerde böyle performans sorunu yaratmış olabilir, normal. Mesela şöyle ayrıntılar ya da işte şuradaki ayrıntılar, şöyle göstereyim onları. Şuradaki ayrıntılar, yani şu numaralar. Bunlar önemli şeyler ya, bunlar güzel olaylar. Yine kokpite görüyorsunuz. Şimdi tabii arka taraf işte bak eksterior var ama arka tarafı aynı görüyor koltukları. Yani bu otobüs olayının şeyi, bu zorunluluğu bu. Hatta bak burada kırma şeyleri falan var, biliyorsunuz, uyaları var. Arka taraf vesaire. Bir servise bakalım. Mercedes-Benz mod bayisini alabiliyorsunuz da şu an niye geç geliyor derseniz 3 tane farklı mod var burada ya, ondan dolayı. Actros MP5 zaten karıştırıyor her şeyi. Gelmiyor bir şekilde. Evet. Böyle yürüyelim yanında biraz. Jantlar falan 10 numara ya. Şöyle farlar, tasarım. Koltuklar. Koltuklar değişiyor zaten. Farklı Renklerle perdeleri falan değişebiliyorsunuz. Sade olması daha iyi herkes için. Çünkü öteki türlü bir anlamı yok gerçekten. Önce ana model işte adam olsun, ondan sonra herkes zaten üzerine koyabilir. Motor yine gerçek sesler kullanılmış da Crash Bomb yapmış sesleri aslında burada. Crash Bomb'un seslerini kullanmış. Onlar buna uygun bir ses yapmış Crash Bomb diyelim. Zaten bu çıktıktan sonra Crash Bomb da Actros MP4 için kendi ses modunu güncelledi. 6 vites retarderlı bir şanzıman kullanacağız. Şimdi kimler yapıyorlardan bahsedelim. Proje OyuncuyusBisMods'a ait. Model Yağız Bakırcı'nın, o modellemiş. Yani ben birkaç model açmasına görüntü görmüşüm. Bayağı iyi olduğunu zaten anlamıştım orada. Oyunu aktaran da yine ETS2'ye aktaran, konvertini falan yapan, ayarları yapan da Artin Kazancıyan olmuş. F-Mod sesleri işte kendi ses motoru uyarlaması için kendi motor seslerinin Crash Bomb tarafına yapıldığını zaten söylemiştim. Bir de boyama paketi var. Boyama paketini de zaten güzel yapmışlar. Bir sürü böyle farklı boyamalar da olmuş. Hem firmanın kendi boyamaları hem de taraftar daha doğrusu spor kulüplerinin boyamaları var. Ve yine otobüs firmanın boyamaları var. Doğan Can Öztürk, Arda Sağlam, Burak Bıkmaz ve Can Karacan bu boyama paketlerini yapmış. Nerede derseniz hani şuradakiler. Bir sürü böyle boyama paketi var. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Bazı ya top cam yok mesela. Top cam yok abi. Top cam. <laughs> Top camsız ben oynayamıyorum. <laughs> Filan Çanakkale Truva evet be. Truva ile mi gitsek la? Neyse. Isparta Petrol yapalım biz ya. Şunu yapmayalım. Ne normal Isparta Petrol beyaz yapalım. Tamam. Şimdi neler değiştiriyor? Mesela jantlarda şimdi yanak olarak şimdi sanırım Starline modu olduğu için fazla gösteriyor burada. O yüzden ya yanak da ekleyebiliyorsunuz, tamam oluyor. Sıkıntı yok onda. Jantlarda Neoplan'ın jantıyla karışmasın. Travego kapak var böyle. Travego renkli kapak var. Yani normal Travego olsun daha iyi duruyor valla. Şimdi böyle bakıyoruz, öne geliyoruz. Şimdi önden zaten bir sürü şey çıkıyor. Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Otobüs olduğu için içeride daha fazla detay gerekiyor ya. Şimdi yeni model olduğu için söylüyorum. Zaten ETS2'deki yapı hep çekici kokpitine yönelik. Arka tarafı var ama arka tarafı önemsiz abi. Düşük çözünürlüklü kaplamalar kullanılabilir. Bir şey görmüyor ki, yatak var sadece. American Truck Simulator'da biraz daha böyle iyi duruyor. Bir de kabin aksesuarları falan gelince daha iyi oldu ama yani bu kadar değil. Şimdi bak koltuklar böyle eklenince bir başka oluyor. Mesela bak şoför ışığını falan değiştirebiliyorsun. Sıcak beyaz yaptım ben. Ayrı oluyor. Bir de yolcu tavan ışığı var. Kırmızı red. Yani bu kontağı açtığınızda, farları açtığınızda gelen bir ışık. Bir de ayrıca perdeler, tam perdeler böyle değişiyor abi. Tam perdeleri de göstereyim hemen. Perdeler bu standart kalsın. Bir de ayrıca yolcu ışığı var. Şimdi o da mavi yaparsanız şimdi onu da üstüne O tuşuyla açıyorsunuz ve üstüne biniyor. Biraz da böyle FPS düşürebilen bir şey. Onu da söyleyeyim. Kırmızı yapalım onu da. Plakayı zaten buradan işte yine yazabiliyorsunuz. Edirne falan oluyor. Ben zaten yazmışım bunu ya. Tekrar yazıyorum ama takılmayın. Bagaj led ışığı var. Bu bagaj led ışığı şey ya. Şuradaki ışık bu geceleri yanıyor zaten. Ondan kırmızı da yapabiliyorsunuz bak. Aa, kırmızı yapsaydım keşke ben ya. Neyse.
Bu logo var. Daha doğrusu panjur değişiyor. Bu güzel olmuş Piano Black. Piano Black F-Max'ı da çok iyi oluyor ya. <laughs> Harbi yani. Ben renkli yaptım ya şimdilik. Ya bu değişir abi, fark etmez yani. Plaka World of Trucks plakası ya da kendi plakası artık yaparsınız. Piano Black yine bu alt kısmı görüyorsunuz. Tabi bunu silerseniz yok olur. Onu göre bir tıklayın yani. Bende sanırım yok şu an. Ayna mesela bak, ayna, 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 ayna. Şurası Piano Black olabiliyormuş. Güzel. Koyu deri koltuklar böyle. Oo, koyu deri mi? Oo. Böyle değişiyor işte. Yolcuları da ekliyorsunuz zaten. Ha, gerisi aynı şeyler. Çok böyle özelleştirme şu an zaten gerek yok abi. Kokpitte daha işte burada kabin aksiyonu falan takabiliyorsunuz zaten. Sistemdeki pek destekleniyor. Ama tabi orada pek duracak şeyler yok tabi. Buralara böyle eklenirse ileriki sürümler daha iyi olur. İşte klima falan var burada. Takograf var da şimdi logo, yani logo koymak gerekir ama böyle şimdi takografın olduğu yerde logonun olması biraz garip oluyor. Böyle güzel bir model var. Orijinal ayrıntılar var. O logoyu görünce bir gerçekçilik gidiyor gibi. O yüzden hani onu başka bir yere koymak daha mantıklı. Zaten şöyle bir şey de var. İyi mod olduğunda, iyi model olduğunda zaten herkes yapımcısını bilir. Herkes yapımcısını tanır ya da işte bahseder yani, unutmaz. Kötü modların yapımcıları aslında unutulmak isteniyor. <laughs> Bu yolcu koltuklarında da aynı şey geçerli. Şimdi burada mesela Tourismo bu kadar her şey ayrıntılı yapılmış. Niye oraya işte mesela bir Tourismo ile ilgili ya da işte farklı bir şey olmasa da olur. Mesela hiçbir ekranda koymayabilirsin. Boş durur ya da Mercedes-Benz amblemini koyabilirsin ya da işte Tourismo ile ilgili bir tanıtım görüntüsü koyabilirsin sadece. Ya da başka bir şey yazabilirsin ya da koymazsın. Çünkü fotoğraf çekerken o gerçekçilik kayboluyor gibi. Mesela bak şuradaki ayrıntıları çok seviyorum. Camlar da güzel. Camlar falan çok hoş, 10 numara camların böyle yansıması vesaire. Neyse bunu kapatalım burada. Klimayı sevdim baya. Klima güzel olmuş. Tabii böyle bir ayarımız yok maalesef ETS2'de. İşte artık o da gelirse ileride yine ETS2'deki çekicilere geldiğinde bize deriz ki aa ECS mi geliyor yoksa diye kendimizi avutabiliriz. Bu arada Simülasyon Park'ta şey yaptım ya, gidip ETS 2 otobüs screenshot konusu açtım. Artık şart. Çok şey oluyor sonra bu modlar çıkınca ana konuda, ana screenshot konusunda ben de gidip açtım.
Kokpitin şu kısımları şimdi gölgeden dolayı biraz da böyle içeri ışık pek doğru vurmuyor biliyorsunuz. Mevcut ışıklandırma da böyle oluyor. Kokpitin ışıkları böyle biraz hani kokpit kaplamaları biraz daha koyu olmuş diyebiliriz. Evet, bunu zaten oyuncular da söylüyor. Bu şimdi şöyle bir şey var. Ya buradaki amaç ya da bütün kaplamalardaki amaç, koltukta mesela 10 numara duruyor şu an görüyorsunuz. Işıklandırma vesaire derken. Gerçekteki rengi tutmaya çalışıyorlar ya da o kaplamayı ayarlamaya çalışıyorlar ama oyunun ışıklandırması onu yemiyor. Ya da işte PBR falan olmadığı için biraz da bazı şeylerden dolayı olmuyor ama şimdi yeni ışıklandırma çıkacak. Yeni ışıklandırma çıktığında her şey değişecek zaten. Her şeye biraz daha farklı bakacağız. Şu an kokpitin nasıl olduğunu bilmiyoruz yeni ışıklandırmada ama çok şey değişecek. Gerçekten değişecek yani, bunu söyleyeyim. Çünkü gerçek lümen değeri geliyor ışık için. Bu da çok başka bir şey. Her şeyin tekrar böyle kontrol edilip uyarlanması gerekecek. Bir şeyler daha iyi görünebilir bu arada. Başta tabii ki de ilk aşamada her şey 10 numara olacak diye bir şey yok. Zamanla olacak bunlar. O zaman tekrar zaten bütün şeyler gözden geçirilebilir. Şimdi otobüslerle böyle alanlara girip çıkmak çok hoş ya da park etmek, girmek, çıkmak. Artık onu bir sonraki Esenler videosunda yaparız bol bol. Why? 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 Şimdi elbette böyle bir sürleşme olabilecek yer var ama mod ilk çıktığında oynanabilir durumdaysa ve işte çok büyük sıkıntılar yoksa, her şey kurtarıyorsa iş bitmiştir. Zaten bir modun çıkması gerekiyor haliyle. İlk sürümün çıkması gerekiyor ki feedback alınsın, ona göre geliştirsin, bir şeyler yapılsın. Buna bakarsak bir sorun yok otobüste. Her şey gayet iyi. Yani herkese tekrar eline sağlık. Çok iyi olmuş ya. Bunu görmek bunca yıl sonra benim için başka bir şey. Çünkü ben otobüslerle oynamayı şey yüzünden bıraktım. Her çıkan otobüs aynıydı. Yeni bir şey gelmiyordu ve bir şeyler değiştiğini yazsalar bile değişmiyordu. Ya niye oynayasın ya abi? Yani zaten sistem yok oyunda. O öyle olmayınca yani niye tekrar tekrar otobüsü çekip, yani izlense bir şey değiştirmiyor bu. İzlense de bir şey değişmiyor. Kalite yükselmeyecek ki izlenince. İyi yapan zaten iyi yapacak. O zaten iyi olur. Ama şimdi bir sürü mod çıkıyor yine. Abi yani şimdi bir şeylerin daha iyi olması lazım. Acele etmeye ne gerek var? Oo, dokunuyorduk.
Görüyorsunuz bak, ortam ışığı böyle, yani bu tavan ışığı vesaire yanıyor. Bir de o tuşuna basarsanız bir mavi ışık daha yanar. O söner böyle hafif hafif böyle yanıyor, sönüyor sonra. Yani onu anlıyorsunuz buradan tabii yandığını. Öndeki kokpit ışığı sıcak beyaz, o arkadaki mavi yaptık tabii. O yüzden böyle üstüne bindi. Kapatıyoruz. Abi, güzel bir olay bunlar zaten. Bunlar sıkıntı yok. Girelim mi? Hadi girelim ya. Hadi girelim. Hadi ya. Böyle dolanıyoruz zaten otobüste şu an. Amacımız o. Vay, biri aldım. Yani şöyle bir yanaşırsak böyle oluyor. Pazar akşam ben yayında oynadım. Orada canlı canlı baktık yine. O yüzden izleyen varsa zaten biliyordur. Tobii Eye Tracker'la oynamak lazım. Gerçi bu akşam American Truck Simulator yayını yapacağız da. Orada Tobii Eye Tracker'ı tekrar deneyelim ya. Uğraşalım biraz ayarlamaya. Keyifli oluyor. İşte ECS yok abi. Yani ne yapalım. Böyle bir model olmuş. Ne fayda. Yani bunca yılda ya olabilirdi işte abi. Yani gerekiyor. Söz vermeleri ya da duyurmaları önemli değil. Yani böyle bir simülatörün, böyle bir sistemin buna dönüşmesi gerekiyordu. Ama şimdi yolcu sistemi olmayınca sadece dolaşıyorsunuz. Yani oyun tanımıyor. D-Bus World diyoruz ama D-Bus World gelecek, evet, bir şeyleri değiştirecek ama yine aynı. Maalesef.
Camlar elbette açılabiliyor. Bunlardan bahsetmedim ama zaten standart şeyler. Camlar açılıyor. Ondan sonra mesela giderken kapıyı açabilirim. Yayında birkaç kez unutmuştuk kapıyı kapatmayı. Mesela oradaki ayrıntılar da güzel. Işıklandırması vesaire iyi yani. Fakat bagajlar açılmıyor. Onu yapmamaları nedeni bagajdaki o ışığı verememeleriymiş. Önemli değil zaten. Bagaj açılmasa da olur. Biz oyunda yolcu bile alamıyoruz. <laughs> Aslında. Yalnız böyle gitmek çok iyi değil mi ya? Yani sağ taraf ya da sol taraf camdı normal dizilimde. İşte sonra da diğer açma kapama işlevi de kapıları açıyor. Bir sıkıntı yok yani. Abi kapatalım ya. Yolcu aldık da yolda giderken ondan.
Hezarfen Havaalanı nerede? Microsoft Flight Simulator'da bulunmakta. <laughs> Eklenti indirebilirsiniz ya. Yapılırken TR Extended'da da bir tabelası olsun demişlerdi. O yüzden eklediler ama tabii normal hali yok. Belki ileride oraya da eklenebilir. Büyükçekmece'den geçerken orayı da görebiliriz. Nereye geldik ya böyle biz şimdi? Bir yere park edelim abi. Ben bu yolu seviyorum. Biraz eğimli falan. Hoşuma gidiyor. Harita modunun ikinci sürümü için çalışmalar başladı. Geçen hafta. Yollar çiziliyor. Model listesi falan azalıyor. Çok güzel yerler olacak. Otobüsler içinde, tırlar içinde. Selamun aleyküm, geldik kardeşim. Hemen daldık. Şu hadi abi, aldıysan yolculuğunu git devam et ya. Ne yapıyorsun burada? Abi dibine kadar soktuk ya.
O zaman burada bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani Esenler videosunu ayrı bir videoda çekeceğiz ama sonra değil. Yani hemen değil. Video açıklamasında nereden indirebileceğinizin bağlantısı var zaten. Güzel olmuş. Evet. Yani böyle Türkiye turu da yaparsınız. Her şeyi yaparsınız yani bununla. Her yere gider abi. Ben Isparta Petrol'ü bilerek aldım ya. Yani bununla Edirne'den İzmir'e çok gittik de o yüzden. Vay, koltuklara bak. Bir de sanırım arka taraf biraz performans mı düşürüyor, bana mı öyle geliyor? Biraz böyle arkaya giderken sanki bir şeyler böyle takılıyormuş gibi oluyor, kasıyormuş gibi oluyor. Böyle arka tarafta bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Yani arkada bir şeyler var. Bu farlar mı acaba? Farların modelleri mi yüksek bayağı? Bilemedim. Ha, bunu da 3D yapmışlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.